Ege, sen ne yapıyorsun? He? Bu marshmallowlar ne? Bunlar senin dişini çürütür. Sen niye yiyorsun bakayım?
Yiyeceğim.
Çabuk ver bakayım onları bana. Çabuk çabuk, hayır. Ver bakayım bana. Çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk ver bana. Çabuk versene bana ver. Ver, dişleri çürüyecek, fare gibi olacaksın. Çabuk ver bana. Ege sen ne yapıyorsun yine? Ha? Sen yine o şekerleri nereden buldun bu şekerleri ha? Bir sürü lollipop bulmuşsun. Oğlum dişlerin çürüyecek senin ya. Dişlerini hiç düşünmüyor musun? Şuraya bak. Poşetin komple hepsini almışsın ya. İnsan birazcık az alır. Hadi bir tane alır bari. Ne yapacaksın bunları? Ver bakayım çabuk bunları. Ver. Ver çabuk. Ver ver. Ver onu da. Ver bakayım. Kaçırma kaçırma. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya ver bakayım çabuk. Çabuk. Çabuk içeri. İlk önce anneden izin al, ondan sonra. Ege neredesin yine sen? Yine sen bir yerlere saklanıyorsun bak Ege he. Aha da buldum. Bak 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 bak. Eline. Ege sen yine aldın şekerleri. Nereden aldın bunları ha? Bunları nereden aldın? Dişlerin çürüyecek senin diyorum oğlum. Dişlerin çürüyecek. Niye yiyorsun? Anneden izin aldın mı bunlar için? İzin almadan kendi kendine niye yiyorsun bunları? He? Ver bakayım kaşığı da. Çabuk çabuk. Hadi bakalım içeri. Bak. Bak yine şeker bulmuş bu çocuk ya. Ege, kimden izin aldın şekeri yemen için? Ha? Kimden izin aldın? Kimse sana izin verdi mi? Yok. Alayım bakayım şekeri. Çabuk çabuk çabuk. Kızma kızma. Bunlar senin dişin çürür sonra. O yüzden vermiyoruz sana. Hiç kızmana gerek yok bunda Ege. Hayır. Yine nereye kayboldu bu ya? Bu nereye kayboldu? Yine kesin bu şekerleri bir yerden aldı bu var ya. Bak ya burada da yok. Oyun odasına da girmemiş. Buraya da girmemiş. Bak yine şekeri bulmuş bu ya. Ya Ege, dişlerin çürüyecek oğlum. Niye çok şeker yiyorsun sen ya? Ver bakayım çabuk ona. Hemen de ağzına atmış. Hemen de şekeri götürüyor ya. Bak yine şekerlerin hepsini almış bu ya. Ege, nereden buldun bu şekerleri?
Yesin yesin, bir şey olmaz.
Ya yesin de çocuğun dişleri çürüyecek. Bak şu anda anlamıyorsun ama ilerleyen zamanlarda fare gibi dişleri olacak bunu.
Ye oğlum ye, bir şey olmaz.
İyi, benden söylemesi. İyi, kendiniz bilirsiniz. Ben artık karışmıyorum. Ege ben sana dememiş miydim ya? Bak şuraya bak, nasıl oldu dişlerin, yazık ya. Ne güzel dişlerin vardı. Fare gibi dişlerin olmuş ya. Ben sana demiştim değil mi Ege? Şu dişlerin haline bak.
Ege baban haklıymış ya.
Şu dişlerine. Ya biz sana, biz sana dedik o kadar şeker yeme, o kadar şeker yeme değil mi?
Dişlerim fare gibi oldu.
Şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım çabuk dişçiye gidiyoruz.
Dişçiye gitmeliyiz.
Hadi bakalım çabuk.